Günlüğü kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Seferihisar'a doğru gidiyoruz. Canlı arayacağız. Böyle elime de delikli bir tane kap aldım. Bulduğum canlıları size çekeceğim. Fazla uzatmadan hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, hızlıca bir şuralara bakalım. Bakalım canlı çıkacak mı? Taşların arasına bakalım. Of be! Bir Azarius adansoni'miz var arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Abdomeni çok güzel. Çok güzel beslenmiş bir canlı. Ayrıyetten şurada da oba. Bakın. Mesor'a çok benziyorlar. Ama Mesor değil. Çok güzel bir yuva var arkadaşlar. Ama galiba yuvayı daha yeni kuruyorlar. Fazla bir şey yok. Hatta şu Azarius adansoni. Oba. Kardeşim agresifsin. Ege bölgesinde çok sık bulunan bir türdür arkadaşlar. Hatta besledim. Bunun videosunu da çektim. Çok tatlış bir örümceğimiz var. Şöyle ayrıyetten aralara bakalım. Şu tarz taşlık alanların aralarına bakarsanız örümcek bulma ihtimaliniz %90'a çıkar. Bu ne lan böyle? Ne garip. Neyse hadi bakalım devam. Sesi dinler misiniz? Huzur ya. Evet arkadaşlar, şu anda giriş yaptık. Şu anda giriş yapmış bulunmaktayız. Dikkat köpek var yazıyor. Of, şu ağaç var ya. Bakın şu ağaç. Burada canlı var diyor ve bir... Aa, bu ne? Un böceğine çok benziyor. Halı böceği de olabilir, bilmiyorum. Bak var ya şu ağaç. Benim burada Pholcus var diyor. Theridiidae var diyor. Bakın mesela bir tane A, iki tane A, üç tane A, bir sürü var. Şurada galiba Ağustos böceği var. Aynen. Ağustos böceği. İki tane Ağustos böceği bulduk. Şu ağlara bakın. Çok güneş geliyor. Şu anda bir tane Ağustos böceği <laughs> yüzümüze sıçradı. Şöyle bakalım bir. Şuraya bakalım. Dikkat köpek var diyor da burada hiç köpek yok.
Çok güzel ha. Burada yine bir koloni var. Şu karıncaları anlamıyorum. Neden sürekli örümcek ağlarının olduğu yere kuruluyorsunuz anlamıyorum. Neden yani yem olacaksınız? Ölüme gidiyorlar. Burada var ya ne kamp yapılır ha. Ohohoho, evet arkadaşlar şuraya bakın. Çok güzel bir ağ. Var ya bu bayağı büyük. Bunu yapan reis bayağı bir büyük. Hem de içinde olabilir yuvanın. Kardeşim bir çık ya ne olur, bayağı büyük arkadaşlar. Nereden anladığımı sorarsanız şu tüneli büyük. Tüneli ne kadar büyükse bu canlı da o kadar büyüktür. Hatta bakın yediği yeme bakar mısınız arkadaşlar? Yediği yem büyük. Bu da kendisinin büyük olduğunu gösteriyor. Ve kardeşim çık ya. Ah be. Yuvasını bozmak da istemiyorum. Çıksa çok güzel olur aslında ya. Evde yok komşu arkadaşlar. Şöyle taşların altını kaldıralım. Ama buraya bir örümcek, hatta iki tane falan örümcek yuva yapmış. Yuvasını bozmak istemediğim için ellemeyeceğim ve ikinci örümceğimiz fazla gözükmediği için bilmiyorum. Delikte sadece bacaklarını çıkarmış durumda. Burada da çok güzel bir ağ yapmışlar. Ayrıyetten şunu kaldıralım. Aha. Ana durun, size gösteremedim onu ya. Çok güzel bir örümcekti. Aha burada. Çok hızlı. Hadi bakalım. Başka tam otlaklık, tam yılanlık yerler buralar. Ne güzel. Oluklu kertenkele de çıkabilir. Genelde oluklu kertenkeleyi yılanla çok karıştırıyorlar. Bunun nedeni de çok benzemesi. Kısa bir bilgi geçmiş olduk. Şuralara bakalım.
Oo, bir tane Ağustos böceği yem olmuş. Karıncalar Ağustos böceğini hüpletiyor. Ya da kraliçeye götürmeye çalışıyorlar. Onu götüremezsiniz. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Tegenerya bulsak çok güzel olmaz mı? Ah be. Yine az önce bulduğumuz çok hızlı ve küçük olan örümceğin aynısından tekrardan bulduk. Ama çektim mi çekemedim mi bilmiyorum. Hadi bakalım daha aramaya devam edelim. Evet arkadaşlar. Böyle bir yere geldik. Şimdi buraya bakacağız. Buraya bir döşek atılmış. İki tane döşek atılmış. Büyük ihtimal evsizlerin evi. <laughs> Evsizlerin evi. Evsizlerin yaşadığı yer. O yüzden buraya fazla girmek istemiyorum. Şu ateş de yakılmış zaten. Burada büyük ihtimal oturuyorlar. Genelde alkoliklerin oturduğu bir yer olabilir. Oo, eşek arısı teğet geçti. Evet arkadaşlar, manzarayı göstereyim size şöyle. Sesim kısık çıkabilir. Neden arkadaşlar? Yanık Osman oldum. Yandım arkadaşlar. Tatile geldik. Hem suyun içindeydim. Sesim o yüzden kısıldı. Un kurdu mu bunlar? Değilmiş. <laughs> Un kurdu sandım. <laughs> Ya şu büyük ağın olduğu yere tekrardan gideceğim diyeceğim de bu ne lan böyle? Allah Allah, çok hızlı bir şey geçti. Örümcektir büyük ihtimal. Az önce bulduğumuz örümcekten bir tane dahadır. Durun bakalım bir şöyle bir şey yapacağım. Ohohoho! Reisi gördünüz mü? Bakın. Şunun güzelliğine bakın.
Çok güzel. Hem de büyük. Ama şu çıksaydı üzdü bizi ya. Çıksaydı çok mutlu olacaktım da. Çıkmadı, üzdü bizi. Yine bir. Oo, hatta 2 3 tane örümcek bulduk. Arkadaşlar, sanki çıktı gibi. Delikte duruyor. Ne olursun çık, alayım seni. De çok güzel yuva yapmış. Durun bakalım. Şöyle onu fazla şey yapmadan yuvasından çıkartmayı deneyeceğim. Kanka. Şöyle bir kaldıralım.
Ay uçtu ya.
Yuvasını bozmadan şöyle bir kaldırmak istiyorum. Ama çıkmadı arkadaşlar. Çok üzüldüm. Keşke çıksaydı ya. Bir bacağını çıkardı oradaki delikten. Baktı bize doğru. Bir daha da şey yapmadı. Geri çıkayım da selam vereyim demedi. Çok güzel bir çiçek bulduk. Çok güzel duruyor. Evet arkadaşlar, şu an çok çılgın ve çok agresif bir çöl karıncası görüyorsunuz. Görebiliyor musunuz? Tam emin değilim. Isırıyor. Of. Kapıyor öyle elimi. Oo, acıtıyor. Obo, nasıl acıttı? Bırak lan elimi. Aa. Oğlum. Hı, gidiyor. Bu tür çok agresif bir türdür arkadaşlar. Sıcak zeminlerde poposunu kaldırarak gezerler. Çok büyük bir türdür. İşçileri olsun, kraliçesi falan olsun. Kraliçesi zaten devasa, onu saymıyorum bile. Çok büyük iki tane ağ buldum. Biri orada, onu çekerim. Birincisi bu. Çok büyük. Sahibinin de bir o kadar büyük olduğunu düşünüyorum. Ama sahibi çıkmadı.
Bir 30-35 dakikadır canlı arıyoruz. Bu sıcakta çok sıcak. Sadece bu kadar bulabildik. Şu ağla da sonlandırdık videoyu. Bol örümcekli bir video oldu. Buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Başka videolarımı da izleyip kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.